İçin hepinizin de bildiği gibi ülkenin her tarafında alanlardayız. Eskişehir'de yükselttiğimiz mücadelenin sonucunda alanları özgürleştiren biz emekliler yine kendi haklarımızı, mücadelemizi yükselteceğiz.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
Olarak daha da yoksullaştı. Sermaye kesimine %10 zam yaparken biz konut sahiplerine kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Özgürlük,
doğa, yaşam, özgürlük. Doğa, yaşam, özgürlük.
Saray tüketti,
emekliler.
Arkadaşlar biraz daha geri çıkabilir miyiz?
Bütçe, sermayeye değil, emekliye bütçe.
Ayın bir dakikalık harcaması 30 bin lira. Bu da bir iki emeklinin maaşından daha da fazla bir miktar yapıyor. Diğer taraftan bir aylık harcamaya baktığımız zaman, emekli maaşlarını kıyasladığımız zaman 89.571 lira emekli maaşı yapmaktadır. Sarayın bir aylık masraflarının bu kadar emekli maaşına denk gelmesi adaletsizliği, gelir dağılımındaki adaletsizliği göstermektedir. Başkanı ve ülkemizi yönetenlere sesleniyoruz. Tasarruf yapması gereken kimlerdir? Emekli olarak açlık sınırının altında aylık maaşımızla yaşam mücadelesi vermeye devam ediyoruz. Buradan soruyoruz. Aylık maaşlarınızla emeklilerin aylık emeklinin 14.469 lira, asgari ücretlinin aylık 22.104 liralık maaşlarıyla kıyaslama yaptığınızda ülkemizde adaletli gelir dağılımından bahsedebilir miyiz? Onun için buradan hep birlikte mücadelemizi yükseltmeye devam edeceğiz. Bu adaletsizlikler yetmiyormuş gibi elektrik zamlarıyla birlikte ısınmak, aydınlanmak ve temel yaşam ihtiyaçlarımızı karşılamak emekliler için bir lüks hale gelmiştir. Emeklileri karanlığa ve yoksulluğa mahkum etmeye çalışanlara buradan seslenmek istiyoruz. Kesinlikle karanlığa ve yoksulluğa teslim olmayacağız. Sağlanması için en düşük emekli maaşı en düşük memur maaşına eşitlenmeli ve hemen ardından yoksulluk sınırı olan 82 bin liranın üzerine çıkarılmalıdır.
Ancak o zaman saray iktidarı ve yönetenler yoksulluğu yok etmekle övünebilirler. Yerüstü tüm varlıklar halkın malıdır. Yerli yabancı sermaye kesimlerine peşkeş çekilerek özelleştirilemez. Kamuda ve enerji alanındaki tüm özelleştirmelerin derhal kamulaştırılmasını istiyoruz. 41 milyon konut abonesine yapılan elektrik zamlarının da derhal iptal edilmesini istiyoruz. Patronların cebine değil, halkın cebinde kalmasını istiyoruz. Ve bunun için mücadelemizi sürdüreceğiz. Özelleştirmeye değil, kamulaştırmayı savunanlarla birlikte mücadelemizi yükselterek mutlaka kazanacağımıza inanıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, insanca yaşamak hakkımız mutlaka alacağız. Çocuklarımıza, torunlarımıza onurlu bir mücadele bırakma mücadelesidir. Biz, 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 biz çocuklarımıza, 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 torunlarımıza, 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 torunlarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız. Onurlu bir gelecek bırakacağız. Evet. Evet arkadaşlar, acele, evet, evet. Evet, evet.
Bunu kaldıralım bu yandan. Bunu kaldıralım. Tamam.
Evet arkadaşlar, şöyle yakalım, şöyle, şöyle yakalım. Şöyle, şöyle. Şöyle evet yakıyoruz hemen.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız.